Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ormanda doksan dokuz gecenin hapishanesinden kaçıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Ayza Duru ile birlikte doksan dokuz gün boyunca hayatta kal oyunundaki geyiğin hapishanesinden kaçmaya çalışacağız.
Yuuu.
Görmüş olduğunuz gibi arkamızda geyik var. Gene her yerde bizi kovaladığı için kaçamadık beyefendiden. Ormandan gelip bizi hapse attı. Yazık değil mi bize ya?
Ne? Burada bir tane daha geyik var.
Merhaba.
<laughs>
Merhaba Geyik Bey. Bizi öldürmeyin lütfen. <laughs> Hadi gidelim o zaman, başlayalım.
Burada kısa yol var. Ben buradan geçeceğim. Paraları aldım zaten.
Ben paraları almadım.
Üh, açılmıyor.
E, ay düşüyordum ha.
Ya açılsana. Açılmıyor bu.
Geliyorum bir dakika.
Açılmıyor ki.
Sen becerememişsindir ondan. Ne oldu?
Yo, ben de.
Ben açtım, sen açamamışsın. Öyle öküz gibi tıklarsa tabii olmaz. Evet, çok hızlı gidiyoruz. Maşallah maşallah. Fişek hızında gidiyoruz gerçekten.
Ama sen gidemiyorsun.
Parkur ezberledik.
Aa.
Siske ben gidiyorum ki.
<laughs>
Oo, oo. Pardon, çok pardon. Yerde lavdan dikenler görmedim. İlk defa bakarken düştüm. Ay bu ne İngiliz anahtarı. Kalbimizin anahtarı. <laughs> Ay.
Çok kötü espriydi.
Ay güzel espriydi. Bir kere kıskanıyorsun şu an.
Çok kötü espri. Ay burada da kovalama ya.
Evet, çok güzel espriydi.
Burada da kovalamazsa şaşarım ha.
Ay bizi bir sal ya. Her yerde bizim peşimizden geliyorsun. Bizi bir sal. Yeter artık. Senden bıktım. Ne olur bıktım senden. Bak gene yakaladı.
Beni yakalayamadı. Tek. Aa bak adam kendini atarmış gibi oradan attı.
<laughs> Çok iyi.
Yani esela deyip attı böyle. <laughs> Yani nasıl?
Geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hadi gidelim.
Paramız aynı.
Evet. Aynı para veriyorlar.
Evet, evet doğru. Bu oyunda bak eşlik var, diğerlerinde yoktu. Diğerlerinde bir sabır kılıcı. Aa dur, sen vurabiliyor musun? Ay vuramıyormuş.
Bilmem.
Vuramıyormuş.
Ben denedim, onu da olmuyor. Ay çok dar.
Zaten sen hep
Daraldım valla.
daraldım çünkü dar ya, o yüzden.
Ay bu ne, cennete mi geldim? Tövbe yarabbim. Tövbe tövbe tövbe. Etraf bembeyaz.
Şey oradaki oyundaki şeyi yapsanız daha güzel olurmuş.
Civciv içinde falan.
Oradaki tuvaletlerin içini. Oradaki tuvaletler yapsanız daha güzel olmaz mıydı?
Yani böyle de güzel ya. Bembeyaz ama ya. Çok göz yoruyor.
Göz yormuyor.
Evet geldik. Ay bizim için tahtalar koymuşlar hızlı kaçabilelim diye ya. Ne kadar iyi kalpliler.
Diğerleri bu kadar iyi kalpliler değil, yemin ediyorum.
<clears throat> Yok diğerlerinde de vardı.
Bunlar da yani. Ben geçerim ben.
<laughs> Dümdüz yolda bile düşmeyi nasıl başardım ben ya.
İyi para al. O da senin becerin.
Sağ ol. Çok motivasyon oldu bu bana şu an.
Hmm.
Benim kardeşim nasıl destekliyor beni.
Bak sen bir tane hareket yapacağım.
Yani hangi saçma sapan hareketi yapacak acaba?
<laughs>
Ben gidiyorum. Bay bay. Seni arkada bırakacağım. Mümkünse orada kal, tamam mı? Gelme. Hiçbir şekilde gelme. Gelmeni istemiyorum. Bak geliyor. Gelme. Gelme üstüme katil.
Yani düş, düş orada kal. Bunların arasında kal da geleme. Evet, devam ki. Ay top geliyor. Top geliyor, yetişemem ben. Abi değmedi ki. Değmedi ki.
Ata sende hız şey geldi ki.
Aa evet geldi.
Geri.
Alalım be. Koş. Sanki sana gelmedi. Ben bitti. Yavaş. Koş. Paramızı alalım. Duru'yu şuradan itelim ve kaçalım.
İtmediğin ki para, bana şey gelmedi.
Neye gelmedi?
Hız şeyi ölmem mi lazım?
Yo, hayır, yan tarafta süresi olması lazım onun ama.
Hayır, süresi bitti işte. Burada da yakalamadı.
Allah Allah. Bana sen beceriksizsin. Bana ne canım.
Aa geldi. Aha ezik.
<laughs> Sanki benimki geç geldi. Ben bastım oraya.
Evet geç geldi. Çünkü sen ölünce geliyormuş. Sen ölünce geldi. Evet.
Bir kere ben orada oyalanmasaydım ben seni geçerdim. Ben sana iyilik yaptım bir kere.
Neyse sen çok iyilik yaptın maşallah. Bak gözlerinden yaş akıyor ben.
Evet.
Gözlerinden yaş akıyor.
Daha çok sen akıyorsun gibi geldi yukarıdan böyle ama sen bilirsin tabii.
Sen uçuyorsun.
Sen mi ben mi?
<laughs> İki mi?
Oo, pembiş pembiş bir otomatımız var.
Niye pembe?
Ne bileyim ya ama güzel pembe. Hot pink. Hop. Yerde para var.
Alamadım parayı. Parayı.
Para için öldü. Bir lira ama. <laughs> Para da yani.
<laughs>
Para yani.
Bir lira paradır yani. Para paradır. Bize liralar fark etmez. Para paradır kardeşim. Anladınız?
Evet anladım.
Anlamadım.
Neredesin kızım sen? Sen burada değil misin?
Seks.
Ben buradasın diye acele ediyordum. Ay sen geride mi kaldın sen?
<laughs>
Oy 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 oy. Durucuk geride kalmış. Tabii Duru gelene kadar iki saat olacak. Siz de kan- o sırada kanala abone olmayı, bildirimi açmayı, videoya like atmayı ve yorumlara bu tarz oyunların devamının gelmesini istiyorsanız bunu bize belirtmeyi unutmayın.
Ya geliyor.
Duru hala gelemedi bu arada. <laughs> Görüyorum. Kara göründü.
<laughs>
<laughs> Görüyorum. Zahmet oldu.
Ay çok ayıp.
Zahmet oldu Duru Hanım.
Geğirdik. Ayakkabı.
Hadi gel. Ben bunu tak.
Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp.
Yavaş.
Çok ayıp. Sen de yavaş. Sanki sen çok hızlısın.
Evet çok hızlıyım ama. Hadi gidiyorum. Daha ne olsun.
<laughs>
Şıpıtı şıpıtı şıpıtı. Gece üçte annemden gizli yemek yemeye giderken ben. Derken. Ay senin yüzünden koyamadım. Çekilsene ya.
Ya sen çekil.
Ya çekil.
Sen çekil.
Ya çekil. Ya hayır sen çekil. Hala inadına önde duruyorsun.
<laughs>
Heh, çıkamazsın şimdi. Çıktı. Ben çıkamadım ya ona derken.
Ada şimdi sana bir hareket yapacağım bak bu.
Sen hareket yapma bana, tamam mı? Bir gün gerçek çok yanlış bir hareket yapacaksın diye çok korkuyorum.
<laughs>
Yapma sen bana hareket hareket. Ben gidiyorum.
Ama hareket çekmiyorum.
Bam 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 bam. Yürüyemiyorum. Para, para ve para.
Para para.
Para, para, para.
Gel bana bir şey.
Bu hayatta en sevdiğim şey para. İkincisi de paradır.
Para paradır. Biz parayı her haliyle severiz.
Bu arada atmosferi güzel yapmışlar baksana.
Yalnız G rengi bu değil ki. G, G, G.
Ama teknik olarak kahverengi ya yani. Full kahverengi, cidden kahverengi yerine böyle yapmaları daha güzel olmuş bence.
Seninle konuşmayacağım bir de. Biraz acı kahveri.
Açık kahverengi koysalar mı?
O sararmış.
Koy <laughs> koysalarmış.
Çok iyi bir tabir. Sararmış, sararmış.
Koy, koysalar mı?
Bu renk sararmış.
Ya Türkçem sıfır, tamam mı? Kız.
Evet, fark edebiliyorum.
<laughs> Fark etme o zaman.
E, fark etmesem bile hani duyabiliyorum ya, sıkıntı.
<laughs>
Duymasam sorun olmayacak aslında.
Geliyorum. İnşallah ki. Ay sen orada mısın ya? Ben geçtim orayı.
Ben geçiyorum.
<laughs> Hani geçiyordum?
Ya abi hangisini açmadım ki ben ya? <laughs> Gittim dumanın içine atladım. Ya abi ama hepsine tıkladım, daha ne olsun. Aşağıdakine de tıkladım ben. Hangisine tıklamadım?
Buna tıklamamışsın.
Yok, tıkladım. Evet, tıklamadım.
Ata.
Alakası yok ki. Tamam, ben onu tıklamıştım. Herkes herkes <laughs> herkes gördü benim onu tıkladığımı.
<laughs> Ama sen onu elindeki aleti bırakmadın.
Ha evet, öyle bir şey olmuş olabilir.
<laughs>
Ona dikkat etmedim. Ona dikkat etmedim. Paramızı alalım.
Yukarıda sana hareket yapıyorum.
Sağ ol.
<laughs>
İçimin yağları eridi. Çok sağ ol. Aşırı motive etti beni bu şu an. Çok sağ ol. Ben gidiyorum.
Gitme buradan der olmadan ben hastayım.
Ay para. Parayı kaçırdım. Parayı
Para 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 para. Zaten ölecek gençlik gençlik.
Güzel.
Para.
Para çok kenarda, alamıyorum.
O zaman kenar kenardan git.
Bakabiliyorum ama alamıyorum. Şu, yani kenardan gidiyorum zaten şu an. Ama ona rağmen gidemiyorum.
Çok kenardan git diyorum.
Çok kenardan gidersem bu sefer sondaki paraları alamam.
Param. Tövbe yarabbim, tövbe tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan az önce? Çoğu paramı kaçırdım ama. Bir şey olmaz.
Ee, ben demiş.
Ama yine iki yüz doksan üç var. <laughs>
Ya nasıl oluyor ya abi? Ben de iki yüz yetmiş yedi var. Nasıl iki yüz doksan üç olabilir?
Bilmiyorum.
Ben çıkamıyorum.
Niye?
Ne bileyim ben.
O da senin beceriksizsin. <laughs> Evet, çok becerikliyim.
Sen, sen çok becerikli.
<laughs>
Bay Becerikli. Öyle bir tane şey vardı biliyor musun? Ben televizyon izliyordum öyle küçükken. Bay Becerikli diye bir tane kanal vardı.
Vay becerikli.
Hmm, duymadın mı kız hiç?
Hiç duymadım biliyor musun?
Ha, televizyon açtın yok ki. İlla ki izleyenler, tanıyanlar vardır.
Çünkü
Bir yorumları alabilir miyiz abi?
çünkü annemlerde oluyor genellikle.
Bay Becerikli'yi nasıl bilmezsin ya?
Çünkü annemlerde oluyor genellikle.
Valla anneannemle oturur. Sabaha kadar onu izlerdim. Sabaha kadar değil de. Bayağı bir dizi programı bitene kadar izlerdim.
Yani uyumaz mıydın anneannemde?
Çok da güzel olurdu. Uyurdum tabii kızım yani. İnsan uyumadan nasıl yaşasın, mantığa bak ya. Uyumuyor muydun diyor ya. Uyumuyordum kızım tabii. Çocuğum o zaman nasıl yapıyor? Geç öyle çocuğum ayrı işte.
Am canımı götürdü ya.
Her neyse hadi gidelim.
Yarıya indirdi.
Gidelim. Yürü, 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 yürü. Ya hala hala ilerlemeye çalışıyorum.
Ya geliyor geliyor. Bir şaplak atacak, öleceğim diye.
O sana attı gibi geldi bana şapla.
<laughs>
<laughs> Bir vurdu yere yapıştı. <laughs> Bir de diyordu ben yapıştıracağım şimdi görecek.
Ay çok iyi. Hadi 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 hadi. Çok köşelere gidiyorsun hızlı hızlı.
Gelemiyorum. Hadi. Hadi yapacağım. Yapacağım. Sen beceriksizsin geyik.
Bence yapamayacaksın.
Sen beceriksizsin.
Sen tam olarak neyden kaçıyorsun?
<laughs> Şeytan var.
Geyik yok. İlaçlarını almayı unuttun kızım sen.
<laughs> Evet.
Biraz kafadan gidiyor bizimkiler.
<laughs> Peliş peliş.
Biraz şüpheli. Hayaletlerle savaşıyor ama biraz kötü. Şüpheli. E şimdi hayaletlerle savaşırken öldü.
<laughs>
Hmm. Aa bir dakika, eşya alabiliyormuşuz.
Aa, niye?
Ne? Ben alırım orada. Parti patlayıcısı, trek, kazma, müzik çalar, görünmez pelerin, yer çekimin kolası, kolası, hız kolası, yarış arabası alabiliyoruz. Uzay gemisi bile alabiliyoruz ama o kadar param yok benim. Roket alabiliyoruz.
Fakir.
Uçan alabiliyoruz beş bine.
Beş bine o.
O zamana kadar ben zaten parkuru bitiririm. Ne gereği var? Her şey alabilirim. Bilemedim ne yapayım. Neyse hadi sen de bitir şunu artık. Evet. Ben şey yaparken, eşyalara bakarken durup bitirmiş bile. Zahmet oldu. Çok hızlı yaptın.
Hmm.
Ben biraz daha bakmak istiyorum.
Dinozor olabiliyoruz. Radyo olabiliyoruz.
Havai fişek. Su oyuncağı alacağım ben.
Ne alacağım?
Çok gerekli bir şeydi. Bakar mısınız?
Kaç para?
Bidon sokmuşlar bana.
Kaç para?
yirmi.
Ben, ben de alacağım.
<laughs> Şimdi istediğim gibi size şey yapabilirim.
İki tane su oyuncağı aldım.
<laughs>
Bir tane bu. Bir tane de bu.
Kaç, kaç, kaç sattım, kaç geliyor, kaç.
Bende de var ya.
Gelme, gelme. Hoş.
Bir de bu var bende.
Şimdi, aa çok az kaldı parkur bitmemize.
Aa bak bende de çıkıyor. yetmiş liraya. yetmiş.
yetmiş mi?
Evet yetmiş bu. Benim aldığım şu an.
Nasıl yetmiş ya?
Evet yetmiş.
Parti patlayıcısı yazıyor çünkü onda. Bakayım bir daha, güzelmiş, ben de alacağım. <gasps> Ya ekranımı kapattı. Ekranımı kapatma.
<laughs>
Sen böyle bir şey yaparsın. Ben de aldım ki. Yanlışlıkla aldım ki.
iki yüz on bir.
Ay param bitti ya benim. Para lazım. Biraz daha gezelim.
Bende para var.
Niye senin de var? Ben, ne kaç lira var?
iki yüz on bir.
Allah kahretsin.
<laughs>
Zengin.
Senin gibi şey dermiş gibi.
Param yok benim, tamam mı? Zar zor biriktiriyorum. Birikmişim yok benim.
Sen niye birikmişsin yok? Çünkü biriktirmiyorsun.
Alakası yok. Ben iki saattir biriktiriyorum. Sadece bir tane su tabancası, bir tane parti tabancası aldım.
Ya birik. Sen de aldın. <laughs>
Abi ikimiz de aynı parada olmamız gerekmiyor. Ay ben öldüm. Sana laf yetiştirirken öldüm.
Çünkü sen benden daha az para vardı.
Ay sus.
Benden daha az param vardı çünkü.
Hı hı.
Öyle değil miydi arkadaşlar? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Yani o yürüme yerinde iki saat öldüğün için bütün paraları alacağım diye tabii benim az param olur.
Evet, niye?
İki saat bekledim ben seni orada. Gelecek mi bugün diye. O sırada sen para topluyordun gıcık.
Çünkü ben para lazım.
Sen neredesin?
Ben oraya geçtim.
İnsan bir bekler ya. Ben bekliyorum bak.
<laughs>
İnsan bir ablasını bekler. Der ya canım ablam beni beklemiş.
Sen niye orada kaplumbağa gibi duruyorsun?
Ben de onu bekleyeyim. Yok. Böyle de geçebilirdin. Enayi.
Enayi değilim ben.
Aynen. Ta yukarıdan tahta almış. Yerde gene lavdan şeyler var. Çok güzel gözükmüyor ama.
Ne?
Biraz garip gözüküyor ama bence güzel gözüküyor lavdan.
Şimdi sana ıslatacağım.
Haydi. Ben de senin ekranını kapatacağım.
<laughs> Ben de kapanmıyor ki.
Gel, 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 gel. Aa, can götürüyormuş lan bu. <laughs> Can, canım gitti.
<laughs>
Aa merhaba. Ee, ben de su tabağı tam severler. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Geyik Bey. Çok komik duruyor orada. Niye dikiliyorsun kanka sen?
Çünkü geyik ya, o yüzden.
Vay anasını, çok mantıklı.
<laughs> Biliyor musun bu hikaye gerçekmiş.
Ne? Ha.
Geyik hikayesi.
Ama ben anlamıyorum. Ben tam olarak bir geyik tarafından kaçırılan dört çocuğun hikayesi nasıl gerçek olabilir abi? Ben anlamıyorum.
Ama geyik de gerçek.
Kızım geyik nasıl gerçek olursun? Allah aşkına geyik nasıl?
Evet gerçek.
Ya, ya bir yürü git Allah aşkına. İki ayağın üzerinde yürüyen geyik mi olur? Gözünü seveyim.
Evet olur.
<laughs> Ha, aynen ormana gittiğimizde zaten her gün karşılaşıyoruz değil mi?
<laughs>
Her gün ayağını iki ayağının üstünde yürüyen bir geyik çocuk kaçırıyor zaten.
Bir de o o geyikler var ya, bunun koruması. Onlar da yamyammış.
Ha aynen.
<laughs>
Aynen kanka. Kesinlikle. Akıl hastanesine iyi değil bu.
Arkadaşlar gerçek YouTube'da baya baya şeyi var.
Tabii canım aynen. He he he.
Öldü bu arada.
Kesin. İnandık inandık. <laughs> E sen bırakana kadar ben bastım. Arabama gidiyorum.
Oho, paraya bak.
Çok hızlı. Para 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 para. Dur gelmeden paralarımı alayım da.
iki yüz elli yedi var.
<laughs> Şuraya para kalmadı.
iki yüz elli yedi.
Ne var yetişirim ki ben şimdi sana para olarak. Ha, bende de iki yüz elli yedi var şimdi ne oldu?
iki yüz altmış üç.
Ya yürü git, daha yeni geldim para alıyorsun ondan yapıyorsun şu an. Şuradan bir tane.
iki yüz yetmiş üç.
İyi tamam bana ne?
Böyle içine gelmiş böyle.
Veririm. Yürürüm. <laughs>
Ne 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 ne
Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım?
Bilmiyorum.
Ya abi ben böyle işleri hiç sevmiyorum.
Arkaya nasıl gitti?
Uğraştırıyorsunuz beni.
<laughs> Alamıyorum da.
Al geçtim.
Aa, aldım.
Geleceğim.
Evet geleceğim.
Yanlış yerden yapıyorsun. Allah buradan yapacak.
Nerede?
Bak burada dikenli tel yok. Burada dikenli tel var. Buradan daha rahat geçer. Az zeka gözünü seveyim.
E sende zeka var mı?
Beynini kullan bir kere beynini.
Senin beynin mi var?
Evet. İkinci denememde gördüm bunu. <laughs>
<laughs> İkinci denem.
İkinci böyle bir beşinci denemede falan belki de olmayabilir ama gördüm yani. Görmeyi de bilirdim.
Görmeye alırdım. O zaman zekan olmazdı.
Ay sus, sen çok zekalısın sanki.
Hı. iki yüz iki yüz bir.
Zekalı. İyi bana.
Yirmi. Ben ben
Şey alabiliyor musun? Nasıl şeylerin? Onlar dört yüz liraydı gerçi ama.
şeylerime hı, bakayım.
Ha. Tamam hadi bak ben sen bakarken. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.
Normalde ben bırakıp gidecektim ama seni bekledim.
Ya şapşik ama ben beklemedim, o yüzden gel.
Çünkü ben sen sen bir hainsin.
Evet biliyorum. Yüzü takamıyor muyum?
Aa gel buraya, seni ıslatacağım.
Yeah. Hayır. Ben de seni partilerim.
<laughs>
Partilerim ne ya? <laughs> Boyarım. Seni pembeye boyarım çocuk ya. Duydun mu beni?
Ben de seni maviye boyarım.
Etrafımda dolaşınca bana vuruyor olmuyorsun. Sabit dur. Her neyse o zaman bugün videomuz bu kadardı.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye, like like like.
Bye bye.
Bye bye.